Oğlum gelsene. Oğlum hadi gelsene. Gel. Gel.
Gel oğlum. Gel oğlum. Aferin sana. Aferin sana.
Kaybettin Halime. Uzatma hadi.
Atımı bu çapulcuya kaptıracak değilim Hafsa.
Çapulcu mu? O nereden çıktı?
Bir atın bile yok senin.
Artık var. Adım Dursun. İlla işimi sorarsan çobanım.
Koyunun da yok.
İş ararım.
Sen bu kafayla çok ararsın.
Halime nereye?
Ama yoksa bunu keseceğim.